Mecliste görüşülen savaş tezkeresi iki yıl daha uzatıldı. Ne düşünüyorsun?
Askerlerimiz yani orada zor şartlar altında görev yapıyorlar. Yani e, zaten Suriyeliler buradalar. Üstüne Afganistanlılar da gelmeye kalkıyorlar. Türk askerimiz niye başkalarının ülkelerini daha savunmaya çalışıyor? Tamam, sınır korumak, evet sınır korumak da yani ne zamana kadar daha sınır korunacak?
Yani tezkerenin uzatılması iyi bir şey bence yani. Sonuçta burada Türkiye'nin bir güvenliği söz konusu. Her halükarda iyi bir şey yani.
Uzatılması doğru yani.
Neden doğru?
Şimdi Amerika'sı, Rusya'sı ta onca dış güç gelip giriyorsa senin de girmen lazım yani. Bir şey vardır demek. Bizim aklımızın yetmediği, görmediğimiz.
Tezkerenin geçmesi tabii ki önemli. Ama Türkiye'nin en büyük ikinci partisi, yarın AK Parti gidince Kılıçdaroğlu gelecek. Ama onun sınırı yokmuş, askeri yokmuş ki hayır dedi. H D P gibi.
dört yıldır yaklaşık tezkere devam ediyor. Türk askerinin Suriye ve Irak'ta olmasına dair.
Ya şimdi
dört yılda ne gibi değişiklikler oldu sizce?
ya bir yana bir şey olmadı bak. Bizlere zaten olamaz. Bizler onu bilmekle yetmekle şu adam ben ne bilirik o? Bize derler ki çağırırlarsa gel askerliğini yap. Giden yapayım.
Bir arpa boyu ilerlemiyor. Gidiyor işte askerim şeyi dolu bulup geliyor. Gidiyor askerim şeyi dolu bulup geliyor. Ben bu işten hiçbir şey anlamıyorum. Tayyip Erdoğan nasıl bir karar alıyor? Neye göre karar alıyor?
Kötü yanlar da var. Tabii kayıplarımız oluyor, şehitlerimiz oluyor. Allah rahmet eylesin ama geleceğimiz açısından iyi bir şey. Eğer biz bugün burada bulunmazsak yarın bakarsın ki millet yabancı güçler kapımıza dayanır. Elimizdekiler de almaya çalışırlar yani. O yüzden iyi bir şey yani.
Orada bir koridor mu oluşturuluyor? Terörist mi yerleşiyor? Ya yok da hiçbir şey yok. Bize başkasına uşaklık mı yaptırılıyor?
Sizce?
Onu bilemezsin. Orada yaşayıp görmen lazım.
Ekonominin son dönemde kötü olduğuna dair birçok temel tüketim maddelerine yapılan zamlar.
Kötü.
Ama öte yandan savaş e, tezkere bütçesine de ekstra harcamalar yapılıyor bu süreçte.
Ne kadar e, masraf olursa, şey savaş olursa atıyorum o kadar da masrafın halihazırda olur. Savaş demek para demek. Artı kayıp demek yani. Güzel günler görürüz yani. Güneş günler görürüz diye düşünüyorum. Ülkece olarak söylüyorum yani. İnşallah o da olur.
Sen savaş tezkeresine ne, ne diyorsun? Evet mi derdin, hayır mı derdin?
Yani hayır derdim ben mantıken. Birçok kişi de aynı fikirde olacağını düşünüyorum.
Bak Bahçeli'yi de, Bahçeli'yi de yanına alıyor.
Savaş işçilerin yararına mı zararına mı sizce?
Hiçbir şeye yararımız yok ki ya. Her şey büyük başlara.
Yani burada ezilen alt kesim yani. İşçi kesim eziliyor. Yani. Bize göre hiçbir faydası yok yani. Yıllardır bir E Y T çıkacak, hala çıkacak.
E, büyükelçiler falan şey yaptılar bir durum var. Onlar da ondan sonra zaten yine ekonomi yükseldi mesela, şey dolar falan yükseldi. Ha bakıyorsun savaş bu sefer mermiyle değil de parayla yönetiyorlar, yapıyorlar artık yani bu.
Silahın gücün olmadığı zaman her zaman ekonomin de çöker, her şeyin çöker. Güçlüysen hiçbir şey olmaz. En basitinden diyor ki şu anda ekonomi Türkiye'nin çöküyor değil mi? Senin benim cebimden para uçup gidiyor. Ama zenginikinden uçmuyor, onunkuna geliyor. Güç ve para.
Mazot, ondan sonra benzin, L P G, arabaya binemez olduk yani. Neredesin arabayı sırtımıza alıp gezecek hale duruma düştük yani. Asgari ücrete yılda bir zam veriyorlar. Onu da vermeden geri alıyorlar.
Şimdi petrole iki her gün zam geliyor ya.
Evet.
O mu daha kötü? Türkiye'nin sırrının olmaması mı daha kötü?
Bir yağ, çay, şeker bunları saymakla bitmez. Hiçbir şeyin önüne geçilmiyor yani.
Yabancı askerlerin Türkiye'de konuşlanmasına dair bir bilginiz, düşünceniz var mı?
Ya onu imkan olsa da hiç tıkmaz. Gücün imkanın olabilse de. Ama neyin karşılığında geliyor, neyin karşılığında gidiyor. E yoksa imkanın olsa burada Türk asker dururken yabancının işi.
NATO çerçevesinde olabilir ama onun dışında başka zaten Türkiye'nin birçok ülkede askerlerinin zaten eğitim verdiğini biliyoruz zaten. Bilmiyor yani. Bu da zaten normal bir şey. Onun dışında başka ne amaçla NATO dışında varsa bilmiyorum. NATO eğitim dışında başka bir şey varsa bilmiyorum ama NATO çerçevesi içerisinde var. Artı e, Türkiye'nin müttefik olduğu, kardeş olduğu bütün atıyorum Azerbaycan olsun, Pakistan falan o tarz ülkelerin askerlerine eğitim veriyoruz zaten. Bir, yıllardır beri var zaten. Bu da normal bir şey yani.
Gücün ne, imkanın ne, öbür adamdan onun karşılığında ne alıyor? Neye boyun büküyor?
Türkiye'nin içerisinde değil de teröristler dışarı çıktı.
Ezilen yine işçi oluyor, alt kesim oluyor. Üst kesimi hep üstte tutuyor. Memuru, ondan sonra buna benzer kodamanlar hep üstte tutuyor. Alt kesimini sırtından hiç inmiyor.